Bugün 16 Haziran akşama doğru Ay Uranüs ile kare açı yapıyor. Ay Uranüs kare geçişi hızlı ruh hali değişikliklerine neden olabilir ve sizi dengesiz, sinirli, dürtüsel yapabilir. Bağlılık veya odaklanma gerektiren herhangi bir şey için çok az sabrınız olabilir. Uyarılma ve heyecan ihtiyacı sizi bağlamaya veya bir şey yapmaya zorlamaya çalışan herkese karşı isyan etmenize neden olabilir. Sıkıcı rutinlerin ya da görevlerin zamanı değil, çünkü yeni ve parlak olan her şey dikkatinizi kolayca dağıtabilir. Tedirgin edici bir his ya da yeni bir şey beklentisi rahatlamanızı zorlaştırır. Heyecan verici hiçbir şey uyarılma ve dikkat dağıtma ihtiyacınızı karşılamıyorsa bunu arayabilirsiniz. Artan yaratıcılık ve özgünlük huzursuz enerjinizi güvenli bir şekilde kanalize etmenize yardımcı olabilir. İçgüdüleriniz ve refleksleriniz güçlü ve hızlı olabilir ancak isabetli olmayabilir. Özellikle yakın ilişkilerinizde önemli değişiklikler yapmaktan kaçının. Taahhütleri yerine getirmek zor olabilir. Yeni karşılaşmalar heyecan ihtiyacınızı karşılayabilir. Ancak hayatınızda büyük bir üzüntüye neden olabilir ve sevdiklerinizi incitebilir. Arkadaşlarınızdan veya ailenizden ekstra sabır ve hassasiyet gerektiren duygusal patlamalar yaşayabilirsiniz. İçgüdüleriniz duygusal olarak zorlayıcı durumlardan kaçmak yönünde olacak ve öfkelenme eğilimi herhangi bir dramı tırmandırabilir. Akşam Ay Balık burcuna geçiş yapıyor. Balık burcu 12. ev sembolikleri olduğundan hedeflerinize odaklanmakta zorluk çekeceğiniz, rüyalarla gerçekleri karıştırma eğiliminde olacağınız bir dönem. Duygusal dünyanızın derin katmanlarında kaybolmanın zamanı gelmiştir. Hayallerinize, rüyalarınıza dalıp sanal bir alemde kaybolabilirsiniz. Hassaslaşır, içinize dönersiniz. Fedakarlık yapmak, özveride bulunmak mutluluk verecektir. Ay Balık burcundan geçtiğinde hepiniz bu duygusal baskıyı hissedersiniz. Bugünlerde ayın en hassas günleridir. Aynı zamanda en eterik ve gizemli, bazen neredeyse büyülü günlerdir. Ay Balık burcundayken enerjisi çok psişik ve ruhsal olacaktır. Bu nedenle de bu tür şeylere gerçekten inanmasanız bile bugünlerde ruhsal deneyimler yaşamanız mümkündür.
Duygularınız çok yüksek olduğundan iş yapmak için iyi bir zaman değil. Her şey duyguyla renklenir. Normalden daha hassas olur ve çok kolay hareket edersiniz. İyi bir amaç için sempati kazanmanızın kolay olduğu bu dönemde daha saf olacağınızdan sahtekarlığa, sahtekarlara karşı kendinizi korumalısınız. Ay Balık burcundan geçerken duygulardan kaçmaya veya saklanmaya çalışmanın pek bir anlamı olmayacaktır. Birkaç gün sonra bu etkinin geçeceğini bilerek duygularınızın sizi ele geçirmesine izin vermelisiniz. Duygusal akıntıya karşı yüzemeyebilirsiniz ama en azından suyun üzerinde kalmaya çalışmak zorundasınız. Bunu yapmazsan batarsın, unutma. Gece Ay Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Ay Jüpiter üçgen transiti iyi duygular, mutluluk, duygusal gelişim ve kendini anlama getirir. Duygularınızı sevdiklerinizle paylaşmanızı kolaylaştırır. İyi ruh haliniz ve artan popülerliğiniz bu dönemi sosyalleşmek için mükemmel bir zaman haline getirir. Daha rahat bir tutum da bu dönemi eğlence ve dinlence için iyi bir zaman haline getirecektir. Daha yaratıcı ve sezgisel olacaksınız. Kehanet niteliğinde rüyalar veya hisler yaşayabilirsiniz. Meditasyon, din veya ruhani uygulamalar bilinçaltı yeteneklerinizin gelişmesine yardımcı olacak ve geleceğinize olan inancınızı artıracaktır. Duygusal rahatlık ve destek ailenizden ve arkadaşlarınızdan gelebilir veya birileri duygusal destek için size gelebilirler. Yakın ilişkileriniz açıklığınızdan ve dürüstlüğünüzden faydalanacaktır. Yeni ilişkiler mümkündür. Karşılıklı saygı ve anlayış çok başarılı kişisel ve iş ortaklıklarına yol açabilir. Artan cömertlik ve ahlak bu dönemi kendinizden daha az şanslı olanlara yardım etmek için ideal bir zaman haline getiriyor. Siz de cömertliği kendinize çekebilir. Seçtiğiniz amaç için geniş bir destek kazanabilir. Etkili ve hatta ünlü kişilerin yardımını alabilirsiniz. Kamuoyundaki profiliniz kariyerinize yardımcı olabilecek bir yükseliş yaşayacak. Özellikle kadınlar, genellikle de belirli bir kadın hayatınızı güçlü bir şekilde etkileyecek. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sevgiler.